Bir hayalim var. Bir hayalim var diyerek başlar Martin Luther King ünlü konuşmasına. Benim de bir hayalim var. Sayıları milyonları bulan engelli arkadaşlarımızın bir hayali var. Burada görüyorum, aileler de burada. Onların da bir hayali var. Engelsiz bir toplum hayali. Gelin bu hayalimize sayın protokol, sayın Bafralılar, sizleri de ortak edelim. Engelsiz bir toplum, engelsiz bir Bafra için, engelsiz bir Türkiye için mücadelemize destek olun, omuz verin.
Toplumumuzdaki her bireyin engellileri mutlaka anlama noktasında empati kurarak onların hayatına kolaylaştırma adına bir şeyler yapabildiği düşüncesine inanan bir kişi olarak tüm engellilerimize engelsiz bir yaşam temennisiyle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
on on altı Mayıs Engelliler Haftası münasebetiyle Bafra İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü koordinesinde.
Aslında bütün püf nokta da burada. Eğer empati yapar, bugün akşam eve gitmeye garantimizin olmadığını, aslında biz de her an bir engelli olabileceğimizi düşünürsek, karşımızdaki engelli kardeşlerimize bu düşünceyle davranırsak zaten bütün problemleri çözmüş oluruz.
Ben engelli vatandaşlarımızın ve nüfusu nüfusumuzda yaklaşık dokuz milyonu teşkil eden engelli vatandaşlarımızın sorunların farkında olduğumuzu bilmelerini, onların her an yanlarında olduğumuzu bilmelerini istiyorum. Bizler merkezi hükümet olarak gerek Sosyal Hizmetler Merkezi, gerekse Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları aracılığıyla onlara maddi ve manevi destek olmaya çalışıyoruz. Elbette ki amacımız ve hedefimiz onlara daha çok acımak değil. Oysa onların üstün oldukları, muhakkak sahip oldukları yetenekleri ortaya çıkarmak, onları bu noktada kanalize, kanalize edecek eğitim kurumlarına sevk etmek, onları hayatımızın her alanında, sosyal alanda, ekonomik alanda ve sanat, sanat hayatında daha fazla yer almalarını sağlamak en büyük amacımız olmalıdır.
Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim el aldı, aman aman, bir yar sevdim el aldı. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kendinizi tanıtır mısınız? Hangi okuldan?
Bafra Özel Eğitim Meslek Okulu'ndan.
Kösele Bafra Özel Eğitim Meslek Okulu. Evet.
Anlatır mısın? Nasıl soruyorsun? Tek tek soruyor. Elinde sarıcıyla. Evet.